Şimdi kuzunun en yumuşak yerlerinden şişlik hazırlıyoruz. Şişlerimiz için de biraz kuyruk yağı doğruyoruz. Kuyruk yağlarını sadece üç dört ette bir azar azar iki üç parça olarak kullanıyoruz. Hem şişler çok yağlı olmuyor hem de çok lezzetli oluyor. Mangallık şişlerimiz siz değerli müşterilerimiz için hazır. Şimdi kuzularımızı çok hafif baharatlıyoruz. Artık bu işlemden sonra afiyet olsun.